Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Öyleyse sadece beni anın, ben de sizi anayım. Bakara suresi 2. ayet. Ayette yine şöyle buyurur. Ey iman edenler! Allah'ı çokça zikredin ve onu sabah akşam tesbih edin. Bilindiği gibi sabah ve akşam tüm vakitleri içine alan bir zaman dilimidir. Tesbih ve zikir öncelikle Subhanallah, Elhamdülillah, La ilahe illallah, Allahu Ekber, La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim ibareleriyle olur. Yüce Allah başka bir ayette de şöyle buyurmuştur. Arafat'tan hep birlikte indiğinizde Meşari Haram'da Allah'ı zikredin ve onun size gösterdiği şekilde anın buyurmuştur. Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Sonra insanların sel gibi akın. Allah'tan mağfiret isteyin. Çünkü Allah affedici ve esirgeyicidir. Hac ibadetlerinizi bitirince babalarınızın andığınız gibi hatta ondan daha kuvvetli bir şekilde Allah'ı anın. Yüce Rabbimiz başka bir rivayette de şöyle söylemiştir. Onlar ayakta dururken, otururken yanları as diyor ki, İster gece olsun, ister gündüz, ister denizde olun, ister karada, ister yolculukta olun, zikrin en büyüğü namazdır. Çünkü namaz Allah'ı anma şekillerinin en mükemmeli ve en üstünüdür. Aklı eren bir kimse için namazı terk etmemenin ya da bırakmanın hiçbir mazereti yoktur. Darlık zamanlarında ruhsatlar ve kolaylıklar Allah tarafından verilmiştir. Ancak genişlik ve huzur anlarında ise vakitlerine ve namazın rükünlerine tam uymak suretiyle kılınması gerekir. Kaldı ki Allah'ı anmak için sadece namaz kılmakla yetinilmemelidir. Çünkü Müslümanlar ayette de ifade olunduğu gibi Abdullah bin Abbas'ın yukarıdaki açıklamasından da anlaşıldığı üzere asla gaflette bulunmamalıdır. Her halükarda Rablerini zikirle meşgul bulunmalıdır. Yani arkadaşlar burada da diyor ki her zaman nerede ne Müslümanları hep arkadan vuranların durum ve konularına ilişkin olarak onları yermek suretiyle şöyle buyuruyor. Kuşkusuz münafıklar Allah'a oyun etmeye kalkışıyor. Oysa ki Allah onların oyunlarını başlarına çevirmektedir. Onlar namaza kalktıkları zaman üşenerek kalkarlar. İnsanlara gösteriş yaparlar, Allah'ı pek az zikrederler.
Yayınımızdaki kişi sayısı önemli değil. Yayınımızı dinlemek, anlamak, faydalı bulmak, hayatımıza katmak önemli arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. Güzel bir şekilde dinleyip, anlayıp hayatımıza uygulayalım. Yüce Allah başka bir ayetinde de şöyle buyuruyor. Kendi kendine yalvararak ve ürpererek yüksek olmayan bir sesle sabah akşam Rabbini zikret. Gafillerden olma. Yine Rabbimiz şöyle buyuruyor. Allah'ı zikretmek elbette ibadetlerin en büyüğüdür. Allah yaptıklarınızı bilir. Bu ayet günahı götüren arzu ve isteklerin baskısından kurtulmanın yolunu gösterdiği gibi aynı zamanda ruh yüceliğine ulaşabilmenin en sağlam yolunu da göstermektedir. Kuşkusuz bu en geniş anlamıyla Allah'ı zikretmekten ve onu anmaktan geçmektedir. Kur'an okumak ve namaz kılmak da bu anmanın, zikrin temel şartıdır. Bunlar en başta görevli şekillerdir. Aslında Kur'an'ın manaları üzerinde kafa yoranlar için Kur'an okurken önceleri farkına varamadığı birçok manayı ortaya çıkardığını görecektir. Nitekim mealini sunduğumuz bu ayette zaten bu gerçeğe işaret edilmektedir. Kur'an okumayı belli bir düzen içinde sürdüren ve manası üzerinde düşünen kimse, Kur'an'a ilişkin birçok hassas noktaları yakalar. Çünkü Kur'an insanı çok yukarılara, manevi ufuklara götürür. Bununla ilgili olarak çok sayıda ayet ve hadis bulunmaktadır. Diğer taraftan gereği gibi kılınacak olan bir namazında ruhun yücelmesi üzerinde önemli tesirleri olacaktır. İnsanı mutlak olarak kötülüklerden ve rezaletten uzaklaştıracaktır. Okuduğumuz bu ayette bu gerçeğe işaret olunduğu gibi Yüce Rabbimizin kitabında da birçok ayetlerinde buna aynı şekilde değinilmektedir. Resulullah'ın da birçok hadislerde bu gerçeğini görmekteyiz. Yani Kur'an okuyan kişinin bakış açısı her zaman daha farklıdır, daha geniştir, ufku daha çok açıktır. Kur'an'ı da inşallah hayatımıza büyük bir yer edelim. Eğer bir insanın kıldığı namaz o insanı iyiliklere yöneltmiyor, kötülükten sakındırmıyorsa, böyle bir namazla ilgili olarak din büyüklerimiz bunu insan sırtında taşınan bir vebal gibi görmüşlerdir.
Abdullah bin Abbas bu ayet için iki ayrı yorum getirmektedir. Yüce Allah'ın kulunu zikretmesi, anması veya hatırlaması kulunun onu zikretmesinden çok daha büyük ve yücedir. Allah'ı zikretmek, içinde Allah'ı zikretme olmayan tüm ibadetlerden üstündür. Yani Allah'ı zikretmek her şeyden üstün, her şeyden önemlidir arkadaşlar. Zikrin önemine dair ayetler sadece bunlardan ibaret değildir. Daha çok sayıda ayetler vardır. Biz sadece bunları vermekle yetiniyoruz. Şimdi de hadislerde zikrin önemini anlatacağım. Hazreti Peygamber şöyle buyurur. Gafil kimseler arasında olup da Allah'ı zikretmekten geri kalmayan kimse, kuru otların ya da ağaçların arasında yetişen yeşil bir ağaç gibidir. Başka bir hadislerde ise Resulullah şöyle buyurur. Gafil kimseler arasında Allah'ı zikreden bir kimse tıpkı cehennem cepheden kaçan askerler arasında savaşı sürdüren, savaşı devam ettiren asker gibidir buyurmuştur. Resulullah bildirdiği bir kutsi hadiste Rabbimiz şöyle buyuruyor. Kulum beni andığı ve iki dudağı anarak kıpırdadığı sürece ben de kulumla birlikteyim. Yani biz Allah'ı ne kadar çok anarsak, ne kadar çok düşünürsek, zikredersek Allah da bizi o kadar çok görür, o kadar çok bizimle beraber olur yani. Resulullah şöyle buyuruyor. Yüce Allah'ı zikretmek kadar Ademoğlunu Allah'ın azabından kurtaran daha başkaca önemli bir amel yoktur. Sahabe, Allah yolunda cihatta bulunmak da mı Allah'ı zikretmekten daha az önemlidir diye sorduklarında şöyle buyurur. Allah yolunda cihat etmek bile gerçek zikrin derecesini tutamaz. Meğer ki kılıcınla o kılıç kırılıncaya dek düşmanının boynunu vurman, sonra onun kırılmasıyla bir ikincisi kırılıncaya dek düşmanın boynunu vurman hali müstesnadır. Evet arkadaşlar, yani anlattığım gibi ne olursa olsun biz her zaman Rabbimizi düşünüp Rabbimizi zikredeceğiz. Bütün ibadetler zaten niçin yapılır? Rabbini zikretmek, Rabbine teşekkür etmek, şükretmek, hani hamd etmek için yapılır. Biz Allah'ı daha çok zikretmemiz gerekiyor. Burada da anlattığım gibi, Resulullah'ın da buyurdukları gibi Allah'ı ne kadar çok zikrederseniz Allah da sizi o kadar çok düşünür, o kadar çok sizinle olur.
Bu canlımız bu kadardı arkadaşlar. Bu sohbetimiz bu kadardı. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımda sahabe hayatlarını, peygamber hayatlarını anlatıyorum. Videolarımı izleyin. İnşallah kendimize de örnek alalım. İbretlik hayatları, biyografileri. Hepsi gerçekten çok duygu içerikli, önemli hayat hikayeleri. İnşallah beğenip yorum yapmayı, videolarımı paylaşmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Her gün canlı sohbetlerimiz olacak. Katılmayı unutmayın. İstediğiniz konular olursa lütfen yorumlara yazın. Çok teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz.